Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu arama kurtarma çalışmaları için gelen Türkiye'ye yabancı ekiplerle ilgili dezenformasyonlara tepki gösterdi. Diğer ülkelerden gelen ekipler bizim ekiplerimizle dayanışma içerisinde çalışmalarını yaptılar ifadelerini kullandı.
Şimdi bunların dönüşüyle ilgili bakıyoruz yine maalesef başka konularda olduğu gibi dezenformasyon yaygın bir şekilde yayılıyor özellikle sosyal medyada. İşte bazıları için işte yok eşya aldı, yok bilmem ne aldı, çirkin iftiralar da atılıyor. Bunlar da doğru değil. Sonuçta yok işte anlaşmazlık oldu vesaire. Kendileri de yalanladılar. Ee, bazı e, arama kurtarma ekipleriyle ilgili iddialar ortaya atıldı. Maalesef bunları yapan önemli bir kısmı kendi e, medyamız, kendi sosyal medya e, kullanıcılarımız. Yani buradaki amaçları nedir, burada ne kâr elde ediyorlar onu anlayamıyorum ama yani bu ülkelere de ayıp ediyoruz. Çünkü onlar iyi niyetle gelmişler, bize yardım ediyorlar. Elbette her şey mükemmel değil. Yani eksiklik, ilk başta koordinasyonda eksiklik olabilir, bazı sıkıntılar olabilir ama kısa süre içinde sistem oturdu ve hepsi de e, diğer ülkelerden gelen ekipler, Türkiye'den devlet kurumlarımız, AFAD, işte jandarma vesaire, hepsini tek tek saymayacağım, Kızılay. Diğer taraftan e, Türkiye'deki arama kurtarma e, kur, sivil kuruluşlar, bunların hepsiyle dayanışma içinde bu çalışmalarını yaptılar, yapıyorlar. Bazıları bitirdi, dönüyor. Biz hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.